Ee, Mehmet, e, Sanayispor'la yapılan, Dallıcaspor'la yapılan maçta e, rakip futbolcuya vurmuş olduğun bir tekme Türkiye gündemine oturdu. Bize öncelikle bu pozisyon öncesini ve sonrasını anlatır mısın?
Ya pozisyon araya atılan bir topta ben koştum önünden, topu aldım. Tam topu alırken gelirken omuzu vurdu ve omuzu vururken ağız almayacak sözlere sarf etti. Anneme, anneme sövdü. Ben de döndüm o olayın e, o maçın atmosferiyle, o olayın sıcaklığıyla tekme vurdum. Yani yapmamam gereken şeyi yaptım. Hakem kırmızı kart verince iyicene çile, şeydi, kendimi tutamadım. Bu sefer tekmeyi vurdum su yüzüne.
İlk pozisyonda mı küfür etti?
Gelirken arkamdan koşarken omuzu tam vururken küfür etti bana.
Yani henüz daha e, yerde değilken.
Hayır, daha yerde değilken. Zaten ondan ilk tekmeyi salladım ben ona, vurdum yani.
E,
Daha önce gerginliğiniz var mıydı aranızda başka bir muhabbet?
Hayır, kesinlikle herhangi bir şey yoktu aramızda.
yine bu sene sezonun dördüncü maçında e, aynı futbolcuyla girmiş olduğun bir ikili mücadelede e, futbolcunun kasık tendonuna yırtık meydana gelmiş ve bir buçuk ay yaklaşık bir buçuk ay futboldan uzak kalmış. E, senin bir darben sonucu sakat kalmış.
Hayır, bu kesinlikle öyle bir şey değil. Çünkü eğer ben öyle bir şey yapmış olsam maçın hakemi var, gözlemcisi var e, ve saha komiseri var. Eğer ben böyle bir şey yapmışsam muhakkak zaten raporlarına yazmışlardır. Ve bu raporda e, Amatör Spor Kulüpler Federasyonu'nda vardır. Gitsinler oradan baksınlar o haftaki, o haftadaki maçın şeylerin raporlarına. Eğer böyle bir şey yaptıysam tamam. Ama gitsinler baksınlar. Yani bu kesinlikle iftiradır yani. Kabul etmiyorum ben bu iftirayı.
Peki bu yaptığın hareketten dolayı pişman mısın?
Ya pişmanım, tabii ki pişmanım. E, kimse istemez böyle bir hareketin olması. Ama olayın sıcaklığı ani bir hareket.
Peki Kayhan'la daha sonra görüşme imkanı oldu mu? Aradı mı kendisini?
Ya kendisine ulaşmaya çalıştım ve yanına gitmeye çalıştım ama kabul etmedi. Ben de saygıyla karşıladım.
Şimdi e, Sanayispor yönetimi aldığı bir kararla senin e, takımla ilişkini de kesti.
Evet.
Bunu nasıl değerlendiriyorsun?
Doğaldır ya, saygıyla karşılarım.
Peki kamuoyu aracılığıyla eee, rakibinden özür diliyor musun yaptığın hareketten dolayı?
Ya ben yaptığım hareketime hiçbir zaman şey yapmam. Yaptığım hareket yanlış bir hareketti. Ama ben kendisine de yakıştıramadım. Kendisinin e, eğitimci olmasından dolayı kendisine yakıştıramadım. Çünkü bir eğitimci mesleğinden dolayı herkes saygı saygı duyması gereken bir insan ve bu insan kalkıp da küfür ediyor. Ben mesleğine her zaman saygım var. Mesleğine sonsuz saygım var ama kendisine ya diyecek bir şeyim yok. Ya eğitimci eğer bu hareketi yapıyorsa tamam, ben kendi adıma yine özür dilerim. Ben yaptığım meslekten dolayı özür dilerim. Yapmamam gereken bir hareketi yaptım, evet.